Ne yaptın sen? Kızım ne yaptın? Yemek koydum daha yeni zaten. Kızım bak üsttekiler yiyor yemeğini, git yesin. Kızım niye illa canlı hayvanları öldürmek zorundasın sen? Ne istiyorsun ondan sen şimdi? Lan? Ne yapacaksın sen şimdi bu fareyi? Oğlum bırak. Günahtır, yapma. Şuna bak. Lan. Kızım biraz acı üzül ya. Biraz üzül üzül. Hiç üzülme şeyin yok. Bir de oyun oynuyorsun kızım. Fare o, top değil lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Sen de şöyle bakma. Sevgiline biraz bir söz geçir. Şuna bak, bir de gidiyor. Hanımefendiye bak. Hem suçlu hem güçlü. Kızım sen hep yemek yiyorsun. Hep yemek yiyorsun kızım. Hep yemek başındasın. Seni hep yemek yerken görüyorum.